Ya şu Arakan'a Allah aşkına böyle mi sahip çıkılır? On binlerce insan ölüyor. altı yüz bin insan topraklarından sefil bir şekilde Bangladeş'e yaslanıyor. O derelerden, ırmaklardan geçerken televizyon ekranlarında izliyoruz. Kimsenin sesi çıkmıyor. Sadece Myanmar'a kınama yaptık. Söylenen bu. Burada çok açıkça bir soykırım var. Ve bir açık söylüyor. Rahatsız olabilirler. Dünyaya İslami terör diye konuşanlar Hristiyani terör diyorlar mı? Yahudi terörü diyorlar mı? Budist terörü diyorlar mı? Demiyorlar. Budistleri böyle iyi niyet elçisi gibi hep gösterirler. Yok işte görüyoruz bak şu anda tamamen Myanmar'da bir Budist terörü var. Şu anda Erdoğan'a yüklenecekler. Varsın yüklensinler. Varsın yüklensinler. Öyle yogayla, mogayla bilmem neyle filan bu işi geçiştiremezsiniz. Ortada bir vaka var. Budistleri böyle iyi niyet elçisi gibi hep gösterirler. Yok işte görüyoruz bak şu anda tamamen Myanmar'da bir Budist terörü var. Ortada bir vaka var. Bunu tüm insanlığın bilmesi lazım. Eğer biz bildiğimizi bilmeyenlere anlatmazsak dünyada daha çok on binler, yüz binler gider. Siz ombudsmanlardan uluslararası yardım ve müdahale kuruluşlarının yeniden yapılandırılması çağrımıza destek beklediğimi özellikle vurgulamak istiyorum. Gelin, dünyayı herkes için daha iyi bir yer, daha yaşanılabilir bir yer küre haline getirelim. Çizerek ifade etmek isterim ki, dünya beşten büyüktür. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi daimi üyesi beş ülkenin dünya gerçekleriyle bağdaşmayacak şekilde Birleşmiş Milletleri etkisiz hale getirmesi küresel vicdanın kabul edebileceği bir durum değildir.
Tayyip Erdoğan'ı seven vardır, sevmeyen vardır. Hepsine saygı duyarım. Ama Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'nin ve Türk milletinin aleyhine herhangi bir işe kalkışmasının mümkün olmadığı hususunda ben herkesin mutabık olduğuna inanıyorum. Ha, beni kimlerin sevmediğini size söyleyeyim. Beni bölücü terör örgütü sevmez. Beni FETÖ sevmez. Beni rantçılar sevmez. Beni DAEŞ sevmez. Beni Batı bir kısım liderler hiç sevmez. Ve değerli kardeşlerim, zaten biz onların sevmesini beklemiyoruz. Ya bizi, eh, bizi halkımız sevsin, bizi hak kabul etsin, onun rızasını kazanalım yeter. Yarın ölür gideriz. Öleceğiz ya. Ha, ne olacak? Ne olacak? İki metreküp mezara gömecekler değil mi? Ve musallada hoca efendi Cumhurbaşkanı niyetine demeyecek. Her kişi niyetine diyecek. Değil mi? Ondan sonra nasıl bilirdiniz diyecek. Çizerek ifade etmek isterim ki dünya beşten büyüktür. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi daimi üyesi beş ülkenin dünya gerçekleriyle bağdaşmayacak şekilde Birleşmiş Milletleri etkisiz hale getirmesi küresel vicdanın kabul edebileceği bir durum değildir.